Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Bed Wars oynuyoruz. Gördüğünüz gibi önümde Bed Wars. Cumartesi günleri arkadaşlar iki tane Bed Wars atacağım. Her cumartesi. Bu ilk Bed Wars videosu. Ondan sonra bir tur bir kere daha Bed Wars videosu atacağım. Yani İnşallah çok çekişmeli bir maç olur. Da siz de eğlenirsiniz. Ben de eğlenirim. Hemen arkadaşlar başladı oyun. Soğanı açıyorum ilk önce. Ve güzel. Yay çıktı. Yayın çıkması iyi oldu. Uzaktan başkalarına ok atabilme. Duvar geldi. Ne gelmişti? Bakayım arkadaşlar. Ha, bir de ayakkabı. Ayakkabı da bir muhteşem. Muhteşem. Çok iyi durumdayım. yüz yetmiş alacak gibi hissediyorum. Biraz olmasını bekliyorum arkadaşlar. Belki bu dolma yerlerini durdurabilirim. yedi olmasını bekliyorum. Ondan sonra hızlıca gideceğim. Heh, tamam. altmış dört tam. Şimdi gidiyor şurada altın kılıcı. Diğerine iki al. otuz dört kaldı elimizde. Alev bombası alayım diyecektim. Blok almadım. Ne kaldı? on sekiz. Ne yapabiliriz? Hiçbir şey. O zaman bırakalım. Gidip çizmeye. Şimdi şu yatağı kapatalım. Evet arkadaşlar, arkadan bağışmalar. Lütfen abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu beni biraz üzüyor. Abone az olduğu için. Daha altı aboneyiz.
Evet, elmas yoluna geldik. Biz dörtü topladım. Şu altın toplama falan işleri sıkıcı oluyor. Orada siz de geçebilirsiniz. Ben de durdurabilirim belki. Ben toplayayım ya da. Demirim full oldu. İlk önce şöyle kule alacağım. elli kalmış. Şundan alayım bir. Bir tane daha duvar. Tamam. Kuleyi nereye göndersem? Şurası gönderelim. Hadi kapatayım da içeride sansın. Tamam. Sen ortaya gittin mi? Ya bu gitmemiş ortaya. Vallahi düşüyorum diye sandım. Bloğum bitti. Blok alayım ya. O sırada galiba gönderdi. Yok. Dört demir toplayayım. Şuradan hızlı alayım. O sırada artık zırh. Tamam. Bir altın daha şuradan verebilir misin? Heh, tamam. Yokları da alayım. Çok alacağım bu sefer. Ve zırhı da fullleyelim. Böylece full oldum. Şimdi işi bitirmeyen zamanı. Ortaya giden ya da burada az kişi var da Şunu kıralım sarıları. İlk kırdığımız takım olsun. Evet. Bir tane sarılı gitti. Şurada hızlıca keseyim. Oh, onu da kestim. Hiçbir eşyası benim işime yaramaz. Sıralarda bir kişi kaldı. O da orta, ortada mı onu bilmiyorum. Evet. İlk sıraları kırdık. Hızlı bir şekilde. Yataklarını kapatmamışlar. Yataklarını kapatmadan bir yere gidersen başka bir takım seni... Ben tam geldiğimde kapattım. Aa, ben ok almayı unuttum. Altın hala yerinde mi? Ok alacağım bir. Sıraya dalmak için. Okla dalacağım, yaklaşmasın. Dedim var. Burada dört. Ok alayım. on altı okum. Bak. on altı. Ve onu havada okla öldürdüm. İzin vermedim. Buraya bir daha gelmemesini istediğim için gibi yeşili okla öldürdüm. Sana doğru diyeceğini düşünüyorum. Evet. Bana <laughs> daha yeni daha yola yapabilirim. Sana gelip de bana dalmasın diye yapmıştım. Şimdi gel. Olsaydı hemen şurada alev bombası hazır. İki zümrütüm var. Hızlıca kaçarım. Alabildiğim en güzel eşya. Yani pantolonu alacağım. Elmas pantolon. Zümrütler elmas kullanıyorsunuz.
Arkada bağırışıyorlar. Onu ben bir şey demem. O yüzden artık önemsemiyorum zaten. Da altın elmam var. Altın elma şuraya alayım. Aa, iki zümrütüm daha var. Güzel. Öte daha şöyle ayakkabısını alayım. Çizme. Bu odaya gidip birazcık daha, yani dört tane daha alıp sonra üç. Bir tane daha verebilirsen. Ver, hadi kaçayım ben. Ben kaçtım. Evet. Geldim, elmas setim ama kılıcım yok sadece. Kılıcı da birisini öldürüp alırım. Şimdi yedi tane zümrüt toplarsam görünmezlik ile birlikte. Demir var değil mi? Sana çevireyim. Şimdi o zaman geri gidelim ve altı zümrüt toplamaya çalışalım. yedi. yedi yedi. Nasıl söyledim? yedi tane toplarsam elmas kılıcım. iki iki. Sadece zümrütüm iki. Bir tane. Hadi birisini kırayım. Zıplama da alacağım. Toplayacağım flap. Oradan Bir de görmezliğin süresi az. Diğerlerine göre. Zıplaya zıplaya bir de görünmez olarak hızlıca kırabilirim. Şimdi yeşilleri kırmayı düşünüyorum. Ama ben hiç ortada görmedim. İşte de alacak da. Çok beğendim. <sighs> Tamam. Bir şey olmaz, bakacağım. Durumuna bakacağım. Sarı soğan nasıl? Ha dur, sarı değil lan. Yeşil yeşil. Hmm. Kırmızı değilmiş. Orta yolu yok. Oo, süper. Ne? Sıçramayla kontrol edeceğim onu. İlk sıçramam gerekecek yer burası. Çünkü burası. Lan ne kadar taş kullanmışsın lan. Neden ben kullanmıyorum ki gücümü? Hiç düşünmemişler. Hayır! Oha ama ya! Oha! Tamam lan. Nasıl kıracağım bilmiyorum sizi ben. Aa maviye etmedim ben de. Ha yeşile. Buradan yürüsem daha iyi olur ha. Bizim mavi döktürmüş o sırada. Buradan daha iyi. Düşme ihtimali de az. Ama sıradaki. Hemen ben buradan şöyle flap diye geçiyordum. Dört güzel. Dört iyi. Zıpla, zıplama alacak. Zıplama alayım mı? Onu bilmiyorum. Zıplama her şey, bütün iksirleri alacağım. Bir de zırhı da alırım. dokuz altın verirse süper altın zırh. Kaç verdi? Kaç verdi? Lan yetmiyor lan. Ben şu altın seti alayım. Ben altın sette dururum ayakta. Siktir vermiyorsun lan. Verdi lan. Tamam.
Hazır. üç, iki, bir. Bitirişi. Bu da şey. Hazır. Kırmaya. İstatistiklere göre istatistikle ben şimdi bir blok alayım ya. Çok çekişmeli geçiyor. Çok da değil. Arkadaşlar sadece bir tur oynadık ve daha on altı dakika geçti yani. Bir tur ne kadar uzun sürdüğünü gördünüz. Lan yok mu? Varmış lan. Lan soğan. Yok. Lan bu kadar da güçlü olacağımı düşünmedim. Hücum var ve soğan kontrol etmek çok zor. Tamam. Ama değil mi benim? Ve kırdım. Oha hayır, bütün güçlerim gitti. Hız kalmış sadece. <laughs> Bu kadar da çıkmak zorunda. Hazırım. Azat, Meteo, Zintos, da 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 da. Öleceksin lan. Lan ne ettin? Ah, dalıyorum, dalıyorum, tamam. Okey, tamam. Yeşilleri kırdık, okey. Oh.
Çok iyi daha oyun. Oh. Ve arkadaşlar yeşili yok ettim. <laughs> Oğlum o. Lan yeşilden süper güç çıktı. Lan yeşil bu kadar güçlü müydü lan? Oradan onlardan deli gibi eşya çıktı. Geçtim lan bir anda. Arkadaşlar bu kadar diye olamaz ya. Buradan yeşili yok ettim be. Egemen iki dakika sonra senle de oynayacağız. Videoyu bitireceğim birazdan.
Arkadaşlar ben de varım da.
Evet.
Abim hep şey.
Bu ilk video Bedwars'ın. Şimdi ikincisini de çekeceğim dediğim gibi size.
Ben de hem de. Şimdi görüşürüz. Ben gitmeliyim.
Evet. Sen git.
Yoksa abim bana kızar. Çok çok çok.
Videoyu bozmayalım Egemen beklemiş. Arkadaşlar küçük. Yani istedi. Ben de tamam. Zaten on, bir, bir kendimle çekeyim dedim. O sırada sonra bir kırmızı kaldı ve ben <laughs> yeşillerin alanından çıkma çıkma sıkıntı yaşıyordum diyecektim. Zaten kırmızıyı da yok edeceğimi düşünüyorum yani o kadar basit. Bitince söyleriz Egemen beklemiş. Şimdi videomuzu bozmasan olur mu?
Sessizim burada kalacağım da.
Oturma lütfen. Dikkatini bozma.
Kırmızı kırık değil mi lan?
Sadece kırmızı kaldı. Bitecek birazdan.
Kırmızıyı birazcık sessiz kıracağım. İnsan. Lan!
Sesini kıs.
Lan! Allah lan!
<laughs> Arkadaşlar özür dilerim.
Lan! O nedir?
Alev bombalarını atayım.
Tamam, çabuk atmalısın.
Şimdi attım. Şimdi
Kırmızı ikisini neden almadım?
almadım. Kırmızı zaten ezik ya.
Böyle komik mi?
Komik mi? Komik.
Şimdi hızlıca Egemen. Sonradan seninle de birlikte yani ikinci Bed Wars videosunu da yapalım.
Sekizinci sekiz sekiz dakika sonra annemin şarjı bitiyor ha.
Hmm.
Sekiz dakika oynayacağız.
Anladım.
O kadar sekiz dakika.
Şarjım biterse ben tek başıma devam ederim. Ve arkadaşlar oyunumuz bitti. Evet arkadaşlar, o zaman video burada bitsin.
Şimdi oynayalım.
Like atıp abone olmayı unutmayın. Çanı da çalmayı unutmayın. Bay bay.